Ne yapıyorsun la? Köye gideceğiz ya. Evet. Ben de o yüzden senin telefonuna internetsiz oyun yüklüyorum. Orada sıkılırsak oynarız diye. Ha, ver bakayım ne yükledin? Lan, mobil veriden mi indirdin? O ne? Ha? La Fikri!
Ne yapıyorsun lan? Köye gideceğiz ya. Evet. Ben de o yüzden senin telefonuna internetsiz oyun yüklüyorum. Orada sıkılırsak oynarız diye. Ha, ver bakayım ne yükledin? Lan, mobil veriden mi indirdin? O ne? Ha, La Fikri!
Ne yapıyorsun lan? Köye gideceğiz ya. Evet. Ben de o yüzden senin telefonuna internetsiz oyun yüklüyorum. Orada sıkılırsak oynarız diye. Ha, ver bakayım ne yükledin? Lan, mobil veriden mi indirdin? O ne? Ha? La Fikri!
Ne yapıyorsun lan? Köye gideceğiz ya. Evet. Ben de o yüzden senin telefonuna internetsiz oyun yüklüyorum. Orada sıkılırsak oynarız diye. Ha, ver bakayım ne yükledin? Lan, mobil veriden mi indirdin? O ne? Ha? La Fikri!
No. Ne yapıyorsun lan? Köye gideceğiz ya. Evet. Ben de o yüzden senin telefonuna internetsiz oyun yüklüyorum. Orada sıkılırsak oynarız diye. Ha, ver bakayım ne yükledin? Lan, mobil veriden mi indirdin? O ne? Ha? La Fikri!
Ne yapıyorsun la? Köye gideceğiz ya. Evet. Ben de o yüzden senin telefonuna internetsiz oyun yüklüyorum. Orada sıkılırsak oynarız diye. Ha, ver bakayım ne yükledin? Lan, mobil veriden mi indirdin? O ne? Ha, La Fikri!
Ne yapıyorsun lan? Köye gideceğiz ya. Evet. Ben de o yüzden senin telefonuna internetsiz oyun yüklüyorum. Orada sıkılırsak oynarız diye. Ha, ver bakayım ne yükledin? Lan, mobil veriden mi indirdin? O ne? Ha, la Fikri!
Ne yapıyorsun lan? Köye gideceğiz ya. Evet. Ben de o yüzden senin telefonuna internetsiz oyun yüklüyorum. Orada sıkılırsak oynarız diye. Ha, ver bakayım ne yükledin? Lan, mobil veriden mi indirdin? O ne? Ha, la Fikri! Ne yapıyorsun lan? Köye gideceğiz ya. Evet. Ben de o yüzden senin telefonuna internetsiz oyun yüklüyorum. Orada sıkılırsak oynarız diye. Ha, ver bakayım ne yükledin? Lan, mobil veriden mi indirdin? O ne? Ha, la Fikri! Ne yapıyorsun lan? Köye gideceğiz ya. Evet. Ben de o yüzden senin telefonuna internetsiz oyun yüklüyorum. Orada sıkılırsak oynarız diye. Ha, ver bakayım ne yükledin? Lan, mobil veriden mi indirdin? O ne? La Fikri! Ne yapıyorsun lan? Köye gideceğiz ya. Evet. Ben de o yüzden senin telefonuna internetsiz oyun yüklüyorum. Orada sıkılırsak oynarız diye. Ha, ver bakayım ne yükledin? Lan, mobil veriden mi indirdin? O ne? La Fikri! Ne yapıyorsun lan? Köye gideceğiz ya. Evet. Ben de o yüzden senin telefonuna internetsiz oyun yüklüyorum. Orada sıkılırsak oynarız diye. Ha, ver bakayım ne yükledin? Lan, mobil veriden mi indirdin? O ne?
Ha? La Fikri!